Evet, bugün Ahmet Bozkurt'un yanındayız. Her zamanki hal yerinde. Ahmet kardeşim, Ahmet Usta yeni yenilikler getirmiş dükkana. Ee, anahtar yaptığını söyledi bize. Evet, hangi anahtarları yapıyoruz? Şimdi onu da bir de dinleyelim.
Bütün anahtarları yapacağız. Şu anda ev anahtarları, araba anahtarları yapıyoruz. Ve şimdi bir örnek anahtar yapıyoruz. Ee, şöyle yapalım.
Evet. Evet, Ahmet Usta çok önemli iş yapıyor. Aynı zamanda çok riskli de bir iş yapıyor. Anahtar deyip geçmeyin. Her bir evde anahtarı böyle girip de herkes açamaz. Çilingir gelmeden açamazsın.
Anahtarımızı
Polis gelmeden açamazsın.
doğru söylüyorsun.
Onun için günlük hayatımızda e, belli bir yaş oranı da var değil mi Ahmet Bey?
Tabii tabii bir belgelerimizi falan aldık.
Herkese böyle bir anahtar yapmazsın. Geri geldiği zaman hatta kimlik sormak zorundasın.
Tabii tabii.
Evet, bunları da belirtelim. Başka Ahmet Bey ne diyeceksin?
E, eğitimlerimizi de aldık, belgelerimizi aldık.
Evet.
Öyle işte yapacağız bu işi.
Evet, son olarak ne söylüyorsun? Hayırlı işler diliyorum ben.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.